Selamun aleyküm millet. Yeni bir P U B G New State videosuyla karşınızdayım. Bugün size karakter görevleri tek bir maçta, tek seferde nasıl yapılır onları göstereceğim. Ee, karakter göre-, görevi dediğimiz, e, Royal Pass'ta, Survivor Pass'ta gelen, karakter veren normal görevlerin dışında olan görevler arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz zaten ama bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar ben uçak benim atlayacağım yere Vermont'a, e, uzak geçtiği için araçla gidiyorum. Ee, ilk önce şeyleri toplayacağız. Dinleme cihazlarını. Dinleme cihazları oyunda gözetleme kulelerinde yer alıyor. Gözetleme kuleleri de şu mantarın, Erangel'deki mantar evlerinin, e, modernleşmiş hali olanlar. Şimdi zaten gidince göstereceğim. İşte bu arkadaşlar. Bu mantarların içerisinde dinleme cihazları var. beş adet dinleme cihazı topladığımızda görevi tamamlamış oluyoruz. Bir tane alt katta, bir tane de üst katta bulunuyor. Ee, haritadaki yüzde doksan bütün mantarlarda var arkadaşlar. Eğer toplanmamışsa çoğunda var yani, belli bir bölgede değil. Haberiniz olsun. Şimdi Vermont, Vermont'a doğru yola çıkacağız. Oradaki görevi tamamlamak için. Oraya geçtiğimizde tekrar bağlanacağız. Evet arkadaşlar, Vermont'a gelmiş bulunuyoruz. Buraya bizden önce gelenler de olmuş tabi. Ama ses yok. Büyük ihtimalle görevi tamamlayıp gitmiş arkadaşlar. Buranın üst katında bulunuyor. Haritadan tam olarak nerede olduğuna bakabilirsiniz. Tam olarak burada karşımızda bu arkadaşlar. D J tablasını buradan alıyorsunuz. Bu sadece bir adet. Bir kere aldığınızda tamamlanmış oluyor. Buradan bunu alıp ölmeden kolayca çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son görevimiz ise Bella'nın posteri. Bella karakterin posteri. Onun içinde yine belirli bir bölge yok. Troy haritasındaki binaların, e, çevresinde, dış cephesinde bulunuyor. Onları toplayacaksınız. Ben herhangi böyle bir şehre geldim burada göstermek adına derken burada da bir arkadaşlar var. Doluymuş burası. Evet, görev nasıl yapılır videosu çekiyorduk. Gameplay'e döndü arkadaşlar. Hadi yine iyisiniz. Neredesin koçum? Arkadaş büyük bir ihtimal ses kasmayı bilmiyor. Aynen. Bakın. Canım kardeşim alayım. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun canım kardeşim? Vay aptal vay. Evet, hemen bitirelim. E, çünkü görev göstermek için geldim. Bu bir gameplay videosu değil arkadaşlar. Ama görev yapacağız diye girdik. Karşımıza adam çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Oy.
Kankası buradaymış, kankası buradaymış. Yavaş kankam, yavaş. Yavaş kankam, canımızı bir toplayalım. Sana da döneriz. Sana da döneriz kankam. Buna güzel bir film yapmamız lazım. Güzel bir film yapacağız. Oyunculuk göstereceğiz, oyunculuk. Cam falan kuruyor ama bize işlemez. Arkadan bot geldi. Hmm. Oyun tam bir gameplay videosuna dönmüş bulunmakta arkadaşlar. Bot da geldi ya, tamamdır. Kankam seni bekleyemem, ne olacaksa olsun ama ölmek de istemiyorum. Şu Bella'nın posterini de göstermeden. Oo, kankam fişek atmış. Bayağı yedi bu arada. Canı yüzde ellinin altında. Ona açı alarak rushlayacağım. Aynen. Neredesin kankam? Tam olarak buradaydı. Canını basıp farklı bir yere oynadı galiba. Az ses var. Bu bot galiba. Pompalı sıkıyor ama anlayamadım. Neredesin ha? Evet. Nasıl bot lan? Yani Türk bot galiba. Evet, arkadaşımızın sesini aldık. Nereye kaçıyorsun? Kaçma, gel. Evet. Drop shot mı atacaktın lan? Ay gacım. Gacım ne yaptın öyle? Uy, canım yüzde yirmi dörtte kaldı. Hemen şu kiti basmam lazım. Gacı fena oynuyordu yalnız ha. Hop. Squad ortadan kaldırıldı demedi. Kankası değil miydi acaba? Direkt öldü. Bot olma ihtimali de var. Bilmiyorum. Arkadaşlar tam görevi göstereceğim diye odaklanıyorum. Bir ses geliyor. Sürekli yani engel oluyorlar videoyu çekmeme. Büyük bir ihtimalle bot bunlar da. Aa, bot değilmiş. Aa, bot değilmiş. Bunlar deminki arkadaşın kankaları olabilir ya. Diğeri içeride. Orada sıkıyor. Bunlar bot değil arkadaşlar. İsminden de belli zaten. Ama büyük bir ihtimalle ölmek istedikleri için beni çağırdılar herhalde.
Şu görevi göstereyim. Şu posteri bulabilirsem çok güzel olacak. Heh, evet bulduk sonunda. Evet arkadaşlar, Bella'nın afiş posteri bu. Bundan da beş adet topladığınız zaman görevi tamamlamış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Ben burada videoyu kapatıyorum. Sonuçta bir gameplay videosu değildi. Size görevler tek bir maçta, tek seferde nasıl yapılır onu göstermek istedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Ee, bu videoyu beğendiyseniz, size yardımcı olduysa like atıp, yorum atıp bana destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.